Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. 2024 YKS sonuçlarının açıklanmasının ardından artık gözler tercih dönemine çevrildi. Tercih dönemi fiili olarak başlamış olsa bile resmi tarihleri merak edenler var. Bu nedenle tahmini olarak tercih dönemi ne zaman başlar, ne zaman biter önceki yılları baz alarak size anlatmak istiyorum. Zaten MEB'den bu konuda açıklama kısa süre içerisinde gelecektir ve net tarihleri öğreneceğiz. Resmi açıklama gelene kadar kafanızda şekillenmesi açısından bilgi vereyim. Arkadaşlar önceki yıllara baktığımızda tercih dönemi sonuçlar açıklandıktan yaklaşık bir hafta 10 gün sonra başlamış. Yani bu sene 16 Temmuz'da sonuçlar açıklandığına göre bir hafta sonrası ayın 23'üne denk geliyor. 23-24 Temmuz gibi tercih dönemi resmi olarak başlayacaktır diye düşünüyorum. Tercihler başladıktan sonra da tercih süreci genellikle 10 gün civarında sürüyor. Bunu göz önünde bulundurduğumuzda 2 Ağustos'ta da tercih dönemi sona erer arkadaşlar. Tabi bazen birkaç gün uzatma olabiliyor. Bu durumda da 5-6 Ağustos'a kadar devam edebilir. Süreç aşağı yukarı bu şekilde olacak. Zaten dediğim gibi artık tercih dönemi başladı. Sadece resmi tarihler içerisinde sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Sizler bugünden itibaren tercihlerinizi şekillendirmeye başlayın. Tercih konusunda yardıma ihtiyacı olanlar da mutlaka okullarından, dershanelerinden veya uzman kişilerden destek alsınlar. Çünkü tercih işi şakaya gelmez arkadaşlar. Yanlış tercih yapmak bir senenize mal olabilir. Benden danışmanlık isteyenler olursa da Instagram'dan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.